G S M İletişim'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün iPhone on iki batarya değişimi gerçekleştireceğiz dostlar. Evet, malzemelerimizi köşeye koyalım. Bu arada size sürpriz bir konuğumuz var. Tak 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 tak, kapıda kim var? <laughs> Evet. Level C beş gelmiş buraya arkadaşlar. Bataryamız sallanıyor, takır takır da ses geliyor dostlarım. Evet, alt vidalarımızı yerinden çıkartıyoruz dostlarım. Görmüş olduğunuz üzere ekranımızı ısıtarak onarımına başlayacağız arkadaşlar. Bataryamız şarjı çok çabuk bitiyormuş. Ekstradan bir de bataryamız sallanıyor arkadaşlar. Orijinal batarya takacağız cihazımıza. Sonrasında onarımımızı bitireceğiz. Evet, ekranımızın dört bir köşesini ısıtıyoruz dostlar. Yeterli olacaktır dostlarım. Neşterimi ekranla kasa arasına takıyorum. Alkolümü döküyorum arkadaşlar. Ve ekranımı hafif kastırarak yerinden çıkartıyorum arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi evet, cihazımız daha önceden bir yenileme merkezinde yenilenmiş. Bataryamızı yerinden çıkartıyorum ve buradan tutup bataryamızı çekiyorum dostlarım. Buradaki yapışkanlarımızı yerinden söküyoruz. Evet arkadaşlar, eski bataryamızı köşeye koyalım. Orijinal bataryamızı kutusundan çıkartalım dostlarım. Bataryamızı yerine oturtturduk.
Evet, ekranımızı yerine oturtuyoruz dostlarım. Power tuşumuza basıyoruz. Evet, cihazımız da açılıyor arkadaşlar. Evet, cihazımız bir açılsın. Cihazımızı da size bu şekilde gösterelim arkadaşlar. Daha önceden arka kapağımız da değişmiş cihazımızın. Evet, şifremizi bir girelim. Bir dakika. Müşterimizin kişisel bilgisi vardı arkadaşlar. Buraları bir geçeyim. Evet, parçalar servis geçmişine giriyoruz. Burada bir pilimizi etkinleştireceğiz. Orijinal bataryamızı. Evet, cihazımız açılıyor şimdi. Konfigürasyon alanına geçecek. Evet arkadaşlar, cihazımız açılıyor. Burada biraz uzun sürebiliyor arkadaşlar bu ekranda. Biraz bekleyelim. Evet, geçti dostlarım. Şimdi buradan Wi-Fi'ye bağlayacağız. Evet, Wi-Fi'ye bağlandık. Sürdür diyoruz. Kabul et diyoruz. Şimdi etkinleştirmesini yapsın arkadaşlar.
Aynen, orijinal bir Apple parçası olarak algıladı. Sürdür diyoruz dostlar. Evet, burada konfigürasyonu bitirecek şimdi. Sonrasında dostlarım cihazımızı yeniden başlatacağız. Ve pil sağlığımız yüzde yüz. Ee, batarya ayarlar kısmında ise Apple orijinal parçası olarak gözükecek. Aynen, yeniden başlat diyorum şu an. Okey. Şimdi cihazımız hızlı bir şekilde açılır zaten arkadaşlar. Öyle umut ediyorum. Evet, cihazımız açıldı. Şifremizi girdik dostlarım. Ayarlar. Burayı da bir geçeyim. Pil dostlar, maksimum kapasite yüzde yüz olarak gözüküyor. Genel hakkında parçalar ve servis geçmişi, pil orijinal olarak gözüküyor dostlarım. Görmüş olduğunuz üzere. Evet, cihazımızın, e, cihazımızın işlemleri bitti arkadaşlar. Videomuzu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere dostlar.